İyi akşamlar Medyoskop TV izleyenleri. Bu akşam arkadaşlarımızla 15 Temmuz darbe girişimi sonrası sokakları ve sokaklarda bulunan insanların motivasyonlarını konuşacağız. Konuklarımız İbrahim Kibar, Yasir Bodur, Emir Faruk Sevim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk. arkadaşlar öncelikle ben 15 Temmuz gecesi köprüde sokaklarda neler yaşandı, İnsanlar hangi motivasyonla sokağa çıktılar ve neden hala sokaktalar? Ee, bu soruyu sormak istiyorum size. Ben başladım. Ee, 15 Temmuz akşamı saat 10 gibi, 10.30'a doğru gelirken Ankara'daki e, arkadaşlarımdan mesaj aldım. E, Jeplerin alçak yazıyorlardı. Daha sonra haberlere baktım, köpünün kapatıldığını gördüm. Sonra yani diğer kanallarda buna dair hiçbir haber yoktu. Daha sonra Bilal Yıldırım'ın açıklaması oldu zannediyorum. Bu bir darbe kalkışmasıdır diye. Dolayısıyla ilk insanların verdiği tepkileri bizim verdiğimiz tepki de aynı. Ben verdiğim aynı. Yani bir bu, bu saatte darbe mi olur? Yani bu sene de 2016 darbe mi olur? diye bir tepkiydi. Ve o sırada yapılacak en rahatlı şey kendi adına bir müslüman olarak şöyle ifade edebilirim. kim olursa olsun zalime karşı üstünde olan birisi olarak e, o gün yapılması gereken en yakın çatışma bölgesine e, sivil itaatsiz bir şekilde gidip pasif direniş sergilenmekti. Ve bu yüzden e, insanlar Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını beklemedi. Ancak Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra e, İstanbul'daysanız eğer Boğaz Köprüsü'ne Sarıçan'a, Fatih'e ya da Çengelköy'e gitmeliydiniz. E, ben ve da ilk yardımcımız tepkide bu oldu. İlk başta sokağa çıktık. Sokakta zaten toplu taşıma araçları çalışmaz vaziyetteydi. Ee, ve sarı doğru yürüdük. Daha sonra zaten çatışmanın ortasındaydık. Evet, e, ben aynı sorunun sizden bulabilir miyim? Merak ediyorum da. Evet, yani aslında e, 15-20 dakikalık, belki bir yarım saatlik falan bir ilk dakikaları düşünecek olursak şeydi yani darbe olmuş bitmiş falan gibi bir aslında önce bir psikolojiye girmiştim ama sonrasında hakikaten cesaretleriyle ötüyor. Şimdi birçok insan bu şeye girmeden, bu psikolojiye girmeden doğrudan sokağa çıkarak tabiri caizse kurşunlara kafa attılar yani. Onların hakikaten e, o cesaretlerine çok şey borçluyuz. Öyle olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Ama çok da hızlı gelişti her şey öbür yandan. Yani çok Kısa süre içinde, 5-6 saat içinde belki, yani en fazla belki uzatabileceğimiz 10 saat içinde bayağı işin gidişatı belli oldu. Dolayısıyla herkesin de böyle oturup düşünüp, ne yapacağını karar verip, harekete geçeceği bir e, zamanda yakalayamamış olabilir insanlar. içinden yani bir süreçti yani. Evet, aklıma. yani öyle bir insanlar aynı bir refleks göstererek bir şekilde e, olumlu bir yere doğru gitti süreç. E, sonrasında da e, tepkiler çok olumlu idi bütün toplumsal kesimlerde. Ee, onun için o ilk andaki hakikaten şey çok değerli onu bence kesinlikle tespit etmek lazım. Sonrasında da adım adım herkes bu şeye katıldı yani. Ee, bir de benim merak ettiğim şöyle bir şey var. Şimdi normalde bizim halkımızın arasında şöyle bir durum vardı namaz kılan insandan zarar gelmez diye böyle bir anlayış vardır ve darbenin arkasından e, böyle bir yapının çıkmasından sonra. Bu e, anlayış yıkılır mı ve e, nasıl bir yere evrilir? Halkın anlayışında nasıl bir değişiklik olur? E, yani şöyle diyebiliriz bence. Şimdi Yasir'in başta söylediği şey çok önemli gerçekten. Bir Müslümanın kendisine düstur olarak e, belirlemesi gereken şey kim olursa olsun zalime karşı kim olursa olsun mazlumlar yana tavır almasıdır. E, dolayısıyla biz mesela yani e, buradaki üç arkadaşı da söyleyebilirim. Hani Devletin başında e, Müslümanlar olduğu zamanlarda da e, veya başka türlü işte yani İsrail bir Filistin'e zulmettiği zaman başka türlü zulümler ortaya çıktığında da bunların karşısında sürekli biz ses çıkarmaya çalıştık elimizden geldiğince bu da onlar gibi bir şeydi. E, dolayısıyla bir Müslümanın duruşu kesinlikle böyle bir duruş olmalıdır. E, ama bir yandan da dediğiniz gibi e, Müslüman olan kimlik açısından birçok insan da gerçekten zulmedebiliyor mu edebiliyor? Ee, ama işte orada e, İslam'ın aslında adaleti savunduğu ve kimliklerin ötesinde bazı ilkeleri savunduğunu e, kim gösterebilir? Ancak Müslüman bile olsa zulmeden insana karşı durabilecek insanlar e, İslam'ın bu şekilde toplumsal e, algı içerisinde zarar görmesini engelleyecektir diye düşünüyorum. Peki sen ne diyorsun abi bu konuda? Ben ilk soruyla alakalı bir şeyler söyleyeyim ilk başta. Ee, şimdi bu ülke hepimizin de bildiği, dinlediği üzere birçok darbe veya askeri teşebbüsten geçti, bunu tecrübe etti. İşte 60-80'i darbe olsa da işte 71 muhtırası 28 Şubat ya da 2006'da 2007'de olan işte gene askeri e, casusluk programları, davaları, balyozlar vesaire ama ne Türkiye'de ne de dünyada aslında bir darbeye karşı bir ee, sivil kalkışmanın pratiğini e, bu ülke hiç bir zaman yaşamadı. Evet. Dünyada da bunu yaşamadı. Ve dolayısıyla aslında ben darbeyi ilk ciddi olarak idrak ettiğim vakitte böyle bir şey aslında aklıma da gelmemişti. Bunu da söylemem gerekiyor yani kesinlikle. Yani işte çay bahçesinde oturuyordum kuzenlerimle birlikte. Böyle işte hem Twitter'dan haberler geliyor hem arkadaşlar İlginç bir gündü değil mi? Çok ilginç bir gündü gerçekten. Çünkü hakikaten ilk şey tepkisi var. Bu saatte darbe mi olur? Yani gerçekten 9 do falan böyle işte bir yandan da işte kolpa diyenler var, yalan diyenler var, naylon darbe diyenler var vesaire. Bir yandan alçak uçuşlar yapılmaya başlamış Ankara'dan böyle gerçekten gergin bir gündü. Ama işte ifade işte etmeye, ifade etmeye çalışayım şey darbeyi ciddi aldığımız anda da aslında benim en azından ve tahmin ediyorum ki birçok kişinin aklına bir sivil itaatsizlikle birlikte bunu direnişle karşılamak, tankın önüne geçmek ilk anda böyle ve bunu def edebileceğine inanmak benim aklıma gelmedi. Gerçekten bundan sonra kötü günlerin geleceğini düşündüm, kötü saatlerin geleceğine inandım. İşte annem yolda kalmıştı, başka bir yerdeydi, o nereye gidecek, ne yapacak, sokağa çıkma vesaire gelecek, birbirimizi gömeceğiz vesaire bu tarz şeyler vardı aklımda ilk başta. Sonra ben ilk eve girdiğimde saat 11 biraz geçmişti. işte birkaç kişiyi yerine bıraktım. Baktım iyice sessizleşiyor, sakinleşiyor. Gidiyor umutsuzluk artıyor vesaire derken e, tahmin ediyorum ilk başta AK Parti teşkilatları anladığım kadarıyla bir e, çağrı yapmış kendi Ardı içlerinde. Mi? İşte ondan sonra ilk bana ilk bana kurumsal mesaj İHA'dan gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ve bir yandan da böyle insanların benim ben hemen emniyetin arkasında oturuyorum. Ve emniyete inmelere, tek tük inmelere başladığını gördüm. Son birden bir itfaiye aracının oraya doğru indiğini gördüm. Bu benim için önemliydi. Böyle itfaiye aracı çala çala ki itfaiye nihayetinde hani bir sivilin bayrağıydı orada sivil bir durum. Çünkü hani askerin ne kadarı darbenin arkasında bilmiyoruz. Polis destekliyor mu bunu da bilmiyoruz. Böyle bir durumda böyle iki tane peş peşe aracın e, vatan emniyete doğru gitmesi beni gerçekten iştiyaklandırdı ve ben ilk defa böyle bir şey düşündüm. Acaba çıkmalı mıyız? Acaba çık yani daha çünkü hani açıklamalar da sokağa çağrısı da yoktu. Şey hani Cumhurbaşkanından vesaire. Ve sonra ben de dışarı çıktım, ee, bir baktım insanlar artıyor, artıyor, artıyor ve aslında insanlar birbirinden o enerjiyi alarak böyle bir e, pratik oluşturduk ve bence en önemli kazanım gerçekten buydu. Yani bu bütün dünyada örnek olabilecek bir kazanım evet. bana kalırsa. Ee, dediğin noktada ben de şöyle bir ekleme yapacağım. Ee, bu bizim aslında bakarsanız son yıllarda belki de geliştirdiğimiz en önemli e, darbe karşıtı pratik oldu. Kesinlikle. Ve benim çıktığımda mesela sokaklarda Hı. baktığım insanlar daha önce hiç böyle bir deneyimde bulunmamışlar. Çoğu zaten yani genç nüfus. Ve sokağa çıktılar. E, paletlerin altına tuğla yerleştirmeye kalktılar. Hı. Ve tankların üstüne çıktılar aslında. Bu büyük bir görsellikti. Ve baktığımda insan böyle tüyleri diken diken oldu belli bir noktadan sonra. Ve bu insanların her, herhangi bir ideolojiye bağlı olmayan bu insanların beraber sokağa çıkması... İleriki Safa için toplumsal bir uzlaşı zemini sağlar mı? Yani bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Ben çok farklı bir şey söyleyeyim ondan sonra sözü sana bakayım Yasir. Yani ilk anda işte insanlar dışarıya akın akın çıkmaya başladığı vakit işte 12'den sonra yani 16 Temmuz'un ilk saatlerinde işte insanlar farklı motivasyonlarla dışarı çıkmıştı. Kimi gerçekten hükümeti korumak istiyordu, kimi gerçekten Erdoğan'ı korumak istiyordu, kimi devletini korumak istiyordu bayrağı uğruna ee, çıktı. Yani herkesin farklı motivasyonları olabilirdi. Bizde bir e, zulüm olduğunu tecrübe ettik. Yani herkesin tabii ki de en nihayetinde bir zulüm olduğunu gördü ve bunun için çıktı. Ama bunun biraz daha altyapısına aç açacak olursak değişik farklı motivasyonlar söz konusu ve e, bu kadar böyle hani ayrışmaların başladığı, böyle kutuplaşmaların kendi hani temel kutupların içerisinde de kutuplaşmaların başladığı bir günde Böyle bir birlikteliğin e, bir zaferi gerçekten darbenin def edilme zaferi e, sorduğun soruyla alakalı umuyorum ki çok şey e, önümüzü açacaktır yani bunun üzerinden artık yeni adımlar inşa ederek bir uzlaşıyı artık e, hak ediyoruz gibime geliyor. falan. İbrahim, sen ne demek istersen bu konuda? Ben de İbrahim Bey olarak yine aynı söylediklerine katılıyorum ve şöyle bir şey ekleyeyim. Yani biz mevcut siyasal iktidarla aramızı muhafaza etmeye ee, çalışıyoruz bir şekilde. Ee, ama bunun ötesinde insanlar bir şekilde farklı ideolojilerden, farklı niyetlerle dışarı çıktı. Kimisi işte İbrahim dediği gibi bayrak, millet, vatan motivasyonuyla çıktı. Kimisi dini motivasyonlarla çıktı. Kimisi sadece sivil itaatsiz bir şekilde çıktı. Ee, daha sonra ertesinden gelen bir e, Boğaz Köprüsü yürüyüşü vardı. Aslında evet. bu beni çok heyecanlandıran bir şey olmuştu. Çünkü birinci ee, haftasındaydı değil mi o? Evet. Birinci bir hafta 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 Bu noktada aslında ben bir de size bir şey sormak istiyorum. Hani e, sizin tutumunuz e, darbeye karşı yaşasan toplumsal barış e, pankartınız vardı. E, toplumsal barışın e, sağlanmasında daha doğrusu şöyle söyleyeyim e, bu pankart üzerinden nasıl bir toplumsal barış uzlaşısı e, talep ediyorsunuz? E, Pankarttan ben bir şey dediğim sonra. Tamam. E, o şeyde 3 e, üçüncü günü ya biz bir şekilde oradayız. E, bunu sahiplenmişiz. Bu sivil itaatsiz direnişi e, sahiplenmişiz. Darbe bir şekilde geri püskürtülmüş. E, ama bir şekilde de orada e, bulunuyoruz ama daha böyle gözlemliyoruz. Biraz daha kıyısında köşesindeyiz ama evde oturduğumuz zaman da rahatsız oluyoruz. Dışarı çıkmalı ve beklemeliyiz. Geceliğin beklemeliyiz. E, ertesi akşamı zaten irtibatta olduğumuz bir 20-30 kişilik belki daha fazla bir arkadaş çevresi üzerinden Emir'in bana verdiği bir haber vardı işte şey sokağa çıkacağız ve sokakta duvarlara yaşasın barış darbeye hayır savaşa hayır yazacağız diye bir çağrısı geldi daha sonra biz emek adaletinin binasında toplandık ve o diğer arkadaşlara beraber ne yazalım nasıl yazalım nerelere yazalım diye istişare ettik daha sonra aynı pankartla da Boğaz Köprüsü'ne çıktık ya belki burada Emir beni davet ettiği için belki ekstra bir şeyler o, o söyleyebilir nasıl bu evet, aslında Emir dediğimiz noktada Emir sen ne düşünüyorsun hmm. bu konuda ya şimdi şöyle aslında e, Türkiye'nin bence en çok ihtiyacı olan e, şeyi yaşama fırsatı bulduk son 1-2 haftada darbe sürecine kadar son bir 1-2 senedir belki diyebiliriz e, ciddi bir yani farklı kesimlerle de olsa Toplamda e, ciddi bir kutuplaşma içerisindeyiz, Türkiye toplumu olarak. Yani bu önce Gezi'de belki başladı, sonra işte e, 17-25 Aralık muhabbetleri, sonra e, Kürdistan'da tekrar savaşın başlamasıyla beraber e, ciddi bir kutuplaşma baş gösterdi. Ama darbe gibi bir şey, gerçekten bütün herkesin karşısında e, durabileceği e, ve duracağı e, bir büyük ve aşikar bir zulüm olarak karşımızda durdu hepimizin. Ve eksiyle yanlışıyla herkesin de buna karşı bir şeyler ben söylediğini düşünüyorum. Makas daralttı yani o darbe. Evet yani, Aşk... o evet öyle bir ve biz bunu gördük yani ilk gece işte yani 15 Temmuz gecesinden sonraki gece bizim arkadaşlar olarak aklımıza böyle bir şey geldi yani biz darbeye karşıyız tabii ki darbeye karşıyız aynı zamanda biz savaşa da karşıyız ve bütün bir toplum olarak hiç kimseyi ötekileştirmeden barış içinde beraberce yaşayabileceğimize biz inanıyoruz ve bunun gerekliliğini ve aynı zamanda bunun uygulanabilirliğini, gerçekçiliğini de darbe karşıtı söylem bütün hepimize ispatlıyor diye bir düşünce bizde oluştu ve sonra tahmin ettiğimizden de daha fazla insana ulaştı diye düşünüyorum. İnşallah daha da büyür bu söylem. Sonrasında işte 5 gün sonra filan ee, yine bizim çevremizde arkadaşlar beraber organize ettiğimiz e, arkadaşlarla yine şeyde Boğaziçi Köprüsü'ndeki eyleme darbeye karşı yaşasın toplumsal barış pankartıyla katıldık. Ve insanların gerçekten orada e, bu söylemi sahiplendiğini de gördük. Yani hem alanlarda bunu gördük e, hem sonrasında sosyal medya üzerinden bunu gördük. Yani burada şunu bence vurgulamak lazım. E, İlla ki farklı kesimlerin farklı endişeleri, farklı korkuları olabiliyor. Yani işte sokağa çıkarken işte birisi tekbiri duyuyor, ondan biraz geri durabiliyor. Başka bir tanesi diğerinin bir refleksi. Onun için çok doğal olan bir şeyden korkabiliyor, endişe edebiliyor. Bizim bu korkularımızın üzerine gitmemiz gerekiyor. Yani bu korkuları aşmamız gerekiyor. Barış ancak bu şekilde gelebilir. Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla burada öncelikle kendimizde Hatalarımızı görmemiz lazım. Yani muhafazakar e, insanların e, kendilerinin yaptıkları hataları zamanında görüp, e, karşıdakilerini eleştirerek değil de öz eleştiri vererek e, bir barışa doğru devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde işte sol kesimlerin veya seküler çevrelerin e, kendileri hakkında öz eleştiri yaparak, ötekileştirmeyi artık bir kenara bırakarak e, barışa doğru daha iyi bir şekilde devam edebileceğimizi ben umuyorum. Bu, evet, sen bu şeyle alakalı bir şey de ekleyebiliriz. Hani bu Tabii. hani speylemeyi ilk düşünürken anlatırken hani 24 saat geçmeden böyle bir şeyin düşünülmesi hem aslında bize bir darbenin darbenin kalkışmasını anlatıyor aynı zamanda bizim gerçekten bu darbe kalkışmasının bu şekilde defedilmesiyle çok umutlandığımızı da bir yandan anlatıyor. Bence biraz buna da değinebilirsin. Mesela evet. hani 24 saat kalkışma ilk ha haberinden 24 saat geçmeden biz hani topladık, bunları düşmeye başlamışız. Bu demek oluyor ki aslında 6-7 saatte gerçekten tehlikeyi ettik En azından İstanbullular olarak şimdi Ankara'lıların da aklını şey yapmamız lazım evet. onlar. Gündoğduktan sonra da bayağı bombalandılar maalesef. junta ee, askerleri tarafından, junta askerler tarafından. Ee, bunun dışında e sen de şeyden bahsediyorsun, yürüyüşteki bu, yürüyüşün etiketi, yani birinci haftadaki yürüyüşün etiketi... ...yani aslında etiketsizliği, Çağrı bize verdiği heyecandan, bunun nasıl da evrildiği ile alakalı? Ee, yani ben İbrahim'le aynı okulda okuyorum, dolayısıyla İbrahim'le her gün görüşme imkanım oluyor. Ee, bu şeyi gördüğüm zaman, Boğaz Köprüsü'ndeki e, yürüyüş olacağını gördüğüm zaman direkt zaten İbrahimlerle e, görüştüm. E, beni en çok heyecanlandıran şey iki şey vardı, birincisi yani kendi içinde problemleri olan bütün İslamcı STK'ların, vakıfların, derneklerin aynı çağrı metnine imza atmış olmasıydı. İkincisi de sloganların önceden belirlenmiş olmasıydı. yani bu slogan üzerinden çok gitmek istemiyorum ama yine Fatih'teyseniz ve daha çok böyle muhafazakar, milliyetçi kesimin olduğu bir yerde yani kendi sloganlarınızı atmak imkanınız pek fazla olmuyor. Burada da böyle bütün e, STK'ların hem Müslüman bütün STK'ların aynı bildiriye imza atmış olması hem e, diğer STK'ların hepsinin davet edileceği bütün siyasi partilerin davet edileceği bir yer olması beni bu tekrar toplumsal barışı dillendirebileceğimiz ve kendi sloganlarımızla yürüyebileceğimiz e, bir imkan olduğu için e, çok da fazla umutlandırdı aslında. Ondan sonra da zaten... Ki umudumuzla e, karşılıksız çıkmadı köprüde pratik üzere. Evet. Yani, yani mesela e, bozkurt işareti yaparak gezen arkadaşlar bizim pankartın önünde e, fotoğraf çekildi ya da işte e, cellatlar burada darbeciler nerede pankartıyla yürüyen arkadaşlar bizim pankartın önünde fotoğraf çekildi. ya e, yani yine bir şekilde biz orada sözümüzü e, dillendirmeye çalıştık ve bir şekilde de e, bir tepki alabildik yani bu insanların bir şekilde gündemine de tekrar gel gelebildi. Hem orada karşılaştığımız insanlar bize bizim sloganlarımıza yer geldi eşlik etti. Hem biz yer geldi onların sloganlarına eşlik ettik. Dolayısıyla köprü güzel bir tecrübeydi yani. Yani ben evet. bir şey ekleyebilir miyim? Tabii bir? tabii buyurun. Şimdi yani barışa doğru e, gitmek istiyorsak gerçekten samimi bir şekilde. E, yani yapmamız gereken bazı şeyler var hakikaten. Bence onları ben biraz vurgulamak istiyorum bir tabii. iki örnek üzerinden. Yani az önce de söylemeye çalıştım zaten. Daha çok öz eleştiri üzerinden, kendimizi değiştirmek üzerinden e, zihnimizi geliştirmeliyiz. Ona bir katkı olarak söyleyeceğim. Ben Gerçekten ciddi bir kırılma noktası oldu bu darbe girişimi ve siyaset yeniden şekilleniyor desek bir herhalde sabah olmayız. Bir kağıda işlevi görmeye başladı yani benim gördüğüm kadarıyla. Yani. Kırılma derken herhalde. Ya kırılma olur. derken aslında hayır daha i̇yi da iyi büyük taşıyordu. bir şeyden bahsediyorum yani e, hem partilerin hem de STK'ların e, genel olarak bütün Türkiye çapında yani siyasetlerini, güdüleri siyasetlerini e, yeniden şekillendirmeleri ne <laughs> dönük daha böyle kökten şeyler olabileceğini ben umuyorum en azından. Bunun olabilmesi için bizim var olan reflekslerimizi sorgulayabilmemiz gerekiyor. Var olan bazı önyargılarımızı kırabilmemiz gerekiyor. Mesela en basitinden Türkiye'de barışın olmasını, toplumsal barışın olmasını bahsediyorsak bunun için en önemli noktalardan bir tanesi de tabii ki Kürtler ile Türklerin barışmasıdır. Bu açıdan da Türk toplumuna Türkiye'nin batısındaki insanların şöyle bir şey görmesi gerekiyor artık. Yani gerçekten Kürdistan'da savaşan askerlerle İstanbul'da, Ankara'da 15 Temmuz'da cunta dahil olan askerler farklı askerler miydi? İstanbul'da, Ankara'da insanları, sivilleri bombalayabilen, onlara kurşun sıkabilen askerler Kürdistan'da da sıkmış olamaz mı acaba sorusunu Türklerin ciddi bir şekilde kendisinden sorması gerekiyor kanatince. Başka bir örnek de Roboski meselesi. Bir Roboski davasının yeniden görülmesinden bahsediliyor şu sıralar. Roboski yanında Frantik. Ayrıca ya. davasında. Rus uçağı. Evet Rus uçağı meselesi, evet, Rus vesaire meselesi bir sürü vesaire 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 gibi gibi. Yani e, ya aslında bunun için insanları eleştirmek veya siyasi partileri, hükümeti de eleştirmek için söylemiyorum bunları. Tükürdüğümüzü yalamak böyle bir zamanda bence onurlu bir davranıştır, eleştirilecek bir şey değildir. Ama kendimizi değiştirmek açısından söylüyorum. Roboski, Roboski'ydi yani biz onu bundan önce de yani ilk olduğu zaman da gördük. 34 tane sivil orada katledilmişti. Şimdi onun olayın mahiyeti değişmedi. Dolayısıyla bizim tepkimiz de ilk anında da şimdiki gibi olmalıydı zaten. Veya hrantlikle de alakalı aynı şekilde söylenebilir davalar sürünceme de bırakıldı sürekli vesaire. E, dolayısıyla bu şekilde bizim e, alışık olduğumuz bazı reflekslerimizi aşmaya çalışmamız ve öteki olarak adettiğimiz şimdiye kadar insanları da e, gerçekten samimi bir anlamaya çalışmamız bence çok ciddi ona var ediyor. Yani Emre olarak bir şey de söylemek istiyorum. Hani bu kesinlikle bir kıyaslama vesaire gibi bir durum söz konusu değil ama gerçekten e, bu ülkenin askerleri bu kendi sivil vatandaşını işte dediği gibi Roboski de bombalamıştı, İstanbul'da kurşun sıktığı gibi desek yani herhangi bir kıyas maksadını gözetmiyorum ama bu böyle bir gerçekti. Buna söylemezsek gerçekten kendi e, ihanet etmiş oluruz, hakaret etmiş oluruz da diyebilirim. Ee, Emin'in sonraki geldiği nokta üzerine de şey söylemek istiyorum. Mesela gerçekten yani başbakanın ya da birçok milletvekilinin e, diğer muhalif parti liderlerinin açıklamaları gerçekten ya da Kadir Topbaş'ın yaptığı verdiği kararlar vesaire bu yönde gerçekten umudumuzu da biraz arttırarak e, büyümesini de sağladı. E, Onun da haklarını teslim etmemiz gerekiyor. Gerçekten Başbakan'ın çok yerinde bana kalırsa çok güzel, çok bütünleştirici açıklamaları oldu. Yani umuyoruz ki ki bunun yani darbeden önce böyle bir durum çok hayal, hayalimizde değildi. Böyle bir şeyin e, böyle bir kapsayıcı konuşması mesela çok beklemiyordum. Ama gerçekten sürecinin, iyi sürecini yönettiğini düşünüyorum bütün neredeyse e, şeylerin, siyasilerin. E, bu kapsayıcılıkla, bu tutumla devam ederse gerçekten iç siyaset değişebilir. Ki umut ediyoruz ki, en büyük umudumuz, en büyük arzumuz da bu şekilde. E, Yasir, Yasir, sen yani bu konuda bir şeyler... <laughs> ya ben de şunu ekleyeyim aklıma gelen. Ee, Müslüman vicdanlı üretici Mehmet Ali Başaran e, abimizin darbeden sonra yazdığı bir yazı vardı. Orada şöyle bir cümle vardı. Diyor ki ben e, vicdaner reddiciyim ama bu savaşa gönüllü olarak katıldım e, diye söylüyor. Yani buradan da emirin söylediğiyle ilişkili olarak e, ya burada İstanbul'da kurşun sıkan asker daha önce e, acaba aynı şeyi doğuda da yaptı mı? Bunu sorması gerekiyor Batıdakilerin. Ya da eli, eli silahlı bir gücün e, bunu yapmaya müktedirliği zaten potansiyel olarak var mı? Bunu sorması gerekiyor insanların. Ya yani bu işte Emir'in ve İbrahim'in söylediği bu toplumsal barış söyleminin çözüm sürecinden sonra çözüm sürecinin bir şekilde askıya alınmasından sonra yine şu an gördüğümüz kadarıyla bir uzlaşma havası var ve bu da bize bir umut aşılıyor. Yani şu an yapabileceğim bir şey herhalde bunun daha sıkı bir özelleştiriyle daha iyi bir tartışmayla insanların tekrar bir şekilde bu tansiyonu düşürüp bu barışı sağlama umudunu tekrar yaşatmak. O zaman arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Umudumuzu kaybetmeyelim. Umudumuzu kaybetmeyelim. Ee, bir şey daha Son bir... olarak şey Şahin abi ile alakalı bir alakalı şeyler size. istersen. Sen buyur. <laughs> Sen <böyle. gülüyor> Her şey şimdi sürecin geldiği noktada o hal kararından da sonra e, ciddi mağduriyetler yaşandığını da görüyoruz evet. hepimiz. Bu açıdan da bizim aynı yani meydanlarda sürekli beraber olduğumuz Şimdiye kadar gerçekten yani darbeyle veya darbecilerle şimdi darbe yapan insanlarla uzaktan yakın alakası olmamış Şahin Gürçay arkadaşımızın bir gözaltı süreci yaşandı. Açığa alındı önce, sonra gözaltına alındı. Elhamdülillah sonra serbest bırakıldı ama şimdi hala böyle bir yaftayla, böyle bir iftirayla karşı karşıya ve bundan dolayı yargılanması çok muhtemel. Ve buna benzer onun gibi birçok insanın da olduğunu zannediyorum. Şimdi de belki aynı zamanda bunları şey yapmak lazım. Yani gerçekten darbecilere karşı hep beraber ama kurumun yanında yaşanmaması için herkesin elinden geleni yapması lazım. Evet, doğru söylüyorsun. Bu konuda ben mesela... de katılıyorum. kurumun yanında yaş yanmaması lazım. Ee, Bu evet. sürecinde ama hassas yürüyeceğine dair eee umutlarımız var gerçekten. Umuyoruz ki böyle mağduriyetler yaşanmaz. Evet. Umarım Şahin abimize de buradan Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş, olsun. Arkadaşlar teşekkür ederim katıldığınız için. Teşekkür, teşekkür ederiz. E, değerli Medyoskop TV izleyicileri bu akşam e, 15 Temmuz darbe girişimi e, ve sokaklarda yaşayan yaşananlar sokağa yansımalarını tartıştık, konuştuk arkadaşlarla. İyi akşamlar.